Merhaba sevgili öğrencilerim. Bir ödev videosuyla daha karşınızdayım. Çok böyle harika bir besteciden bahsetmek istiyorum. Yine bir ayın bestecisiyle karşınızdayım. Acaba bu ayın bestecisinin ismi neydi? Hangi bestesini dinlememiz gerekiyordu? Duyar gibiyim. Biraz belki arka taraftan gelen müziği dinliyor olabilir misiniz? Oradan mı tahmin etmiş olabilirsiniz? Yok yok, eminim biliyorsunuzdur, derste öğrenmişsinizdir. Evet, bu ayın bestecisi Wolfgang Amadeus Mozart. Mozart'ın Türk Marşı adlı eserini dinleyecektik ve bu eseri birkaç kere dinleyerek kulağımıza yerleştirecektik. Dinlerken de ne yapacaktık? Hem bestecinin ismi Mozart hem de eserinin adını Türk Marşı olarak içimizden tekrar edecektik ki melodi kulağımıza yerleşirken aklımıza da hem bestecinin ismi hem de eserinin ismi bir şekilde kazınsın, böyle hiç unutulmasın demiştik. Şimdi bu videoda bir parçacık daha size Türk Marşı dinletmek istiyorum. Sizden ricam şu. Eğer yapabilirseniz bu videoyu birkaç kere dinleyebilirsiniz ve müziğe odaklanabilirsiniz. Ya da kendiniz uygulamalardan, müzik uygulamalarından, internetten Mozart Türk Marşı yazarak bu eseri yine açıp dinleyebilirsiniz. Şimdi ben size bir parçacık bu melodiyi dinletmek istiyorum. Öğreneceğimiz bestecinin adı Mozart, eserinin ismi ise Türk Marşı'ydı. Dinleyelim bakalım. Evet, bu ana melodi hep kulağınızda kalsın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki ödev videosunda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.